Yahu şu çok yakından tanıdığın, bayağı yakından tanıdığın, yani zamanı, arkadaşlığı, dostu, her şeyi paylaştığın o tanıdıkların seni neden görmezden geldiğinden bahsedeceğim. Bunlara ne oluyor? Size ne oldu? E tanıyorsun, niye görmüyorsun? E tanıyorsun, neden destek olmuyorsun? Tanıyorsun, neden takdir etmiyorsun? İşte bunların sebebini bir bakalım istedim. Tanıdıklar neden görmezden geliyor? Tanımayanlar neden destek oluyor? Tövbe tövbe. Bakalım. Yaklaş Allah aşkına. Öğrenince ha bundan Allah Allah diyeceksin. Diyeceksin. Şimdi bu uzun süredir hayatında olan kişiler var ya, onlar artık seni fazla tanıdığına inanıyor. Hı hı. Çünkü fazla tanıyor. Artık şaşırtmıyorsun çünkü onları. Heyecan, merak, ilgi yerini alışkanlığa bırakıyor. Senin emeğini, değişimini, değerini zaten biliyorum <laughs> diyerek küçümsüyor. Buna psikolojide aşinalık yorgunluğu deniliyormuş. Güzel. Aşina olunca görünmez oluyorsun. Şaka gibi. Birine ne kadar yakınsan onu o kadar az görüyorsun. Sonra kıyaslama başlıyor. Bir kıyaslama. Samimi olunan kişiler arasında gizli bir rekabet enerjisi vardır. Bunu unutmayın. Tabii bunu yönetebilen var, yönetemeyen var. Bizim meselemiz yönetemeyenlerle. Senin ışığın, üretkenliğin, cesaretin onda neyi depreştiriyor biliyor musun? Ha? Kendi yapamadıklarını hatırlatıyor. O yüzden seni alkışlamak yerine sessiz kalmayı seçiyor. Çünkü senin yükselişin onun eksikliğinin daha görünür olmasına sebep oluyor. Bu yüzden çoğu tanıdık seni desteklemek yerine kendi konforunu koruyor. <laughs> Ay, çok fena. Bir kere seni tanımayanın niyeti daha safiyane oluyor. O tanımadığın kişiler seni ön yargısız görüyor. Sadece ürettiğine, hissettirdiğine, enerjine bakıyor. Kişisel geçmişin, eski tartışmalar, ben onu bilirim, duvarları yok çünkü onların. Bu yüzden desteği onların daha saf, yargısız ve gerçek oluyor. Duygusal olarak tarafsız ve içten destekliyorlar seni. Ruhsal olarak da baktığımızda bazen evren senin hak ettiğin desteği beklemediğin kapıdan gönderir. Hı hı. O beklemediğin kapıdan gelir. Çünkü yakın çevrende duygusal tıkanıklık vardır. Enerji akmaz. Ama senin frekansına denk düşen biri, tanımadığın biri o enerjiyi fark eder ve içgüdüsel olarak seni destekler. Bu tesadüf değildir. Bu karşılaşma yasasıdır. Yani anlayacağınız, tanıdıklar seni geçmişinle, tanımayanlar da potansiyelinle görür. Bunu